Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü konumuz şu: antrenman programımızdaki tekrar sayılarını ve kiloları neye göre belirliyoruz? Bu soru özellikle bize çok fazla soruluyor spor merkezimize gelen üyeler tarafından. Özellikle işte kiloları bir hareketi yapacakken bu hareketi kaç kilo yapmalıyım diye soru soruyor arkadaşlar. Hem buna hem de tekrar sayılarına cevap vermeye çalışacağım size. Şimdi tekrar sayılarına değinelim öncelikle. Bir antrenman programında biliyorsunuz işte bir antrenör size bir program yazıyor. Programda hareketler üç on, işte üç on iki, üç on beş veya dört set veya iki set gibi e, yapılabiliyor ve bunlarda tekrar sayıları var. İşte sekiz, on, on iki, on beş ya da yirmi tekrarlı e, sayılar var. Bunları neye göre veriyor antrenörler size? E, hedefe göre veriyorlar arkadaşlar. Yani sizin hedefiniz neyse tekrar sayılarınız buna göre belirleniyor. Yani gücünüzü arttırmak istiyorsanız buna göre bir tekrar sayısı veriliyor. E, kilo vermek istiyorsanız e, tekrar sayısını ona göre yapmalısınız. Gücünüzü arttırmak istiyorsanız ona göre yapmalısınız. Kaslarınızı geliştirmek istiyorsanız tekrar sayısını ona göre belirlemelisiniz. Kilo almak istiyorsanız ona göre belirlemelisiniz. Ya da sağlıklı yaşam için düzenli egzersiz yapmak istiyorsanız tekrar sayılarını ona göre belirliyorsunuz. Şimdi bu konuda kanalımızda video olduğu için çok detaya girmeyeceğim. Ee, kaç tekrar yapmalısınız, kaç set yapmalısınızla ilgili kanalımızda bir video var. Buna e, merak edenler bakabilirler. Peki e, kiloları neye göre belirleyeceğiz? Asıl e, videomuzun e, önemli noktası bu. Yani bir hareket yapacağız diyelim. İşte bench press veya shoulder press yapacağız. Buradaki kiloyu neye göre belirleyeceksiniz? Özellikle yeni başlayan arkadaşlar bu konuda zorlanıyorlar ve merak ediyorlar. Arkadaşlar öncelikle kiloyu tekrar sayısına göre belirleyeceksiniz. Diyelim ki bir hareketi on tekrar yapacaksınız. O zaman ona uygun bir ağırlık belirlemelisiniz. Yani birinci dikkat etmeniz gereken nokta e, hareketin tekniği bozulmadan on tekrar yapabilmelisiniz. Ve ikinci nokta on tekrar yapabileceğiniz bir ağırlık belirlemelisiniz. E bunu başlarda nasıl anlayacaksınız? Yeni başlayanlar için söylüyorum. Deneme yanılma yöntemiyle yapacaksınız arkadaşlar. Diyelim ki bench press yapacaksınız. Daha önce hiç yapmadınız. Ee, ve hocanız da size on tekrar yapmanızı söyledi. O zaman ne yapacaksınız? Halterin altına gireceksiniz. Halter genelde olimpik barlar on beş kilo oluyor. on beş kilo. Belki kenarlarına birkaç tane küçük ağırlık takabilirsiniz. İşte iki buçuk, iki buçuk, yirmi kiloda.
Yatıp hareketi deneyebilirsiniz. Baktınız ki bu yani çok rahat geldi size, yirmi tane yapabilecek durumdasınız. O zaman ne yapmanız lazım? Biraz kiloyu arttırıp, değil mi? on tekrar yapabilecek bir ağırlık belirlemelisiniz. Ya da tam tersi, ağırlığın altına girdiniz, iki üç tane, dört tane ancak yapabilecek durumdasınız. O zaman ne yapacaksınız? Kiloyu hafifletip yine programdaki sayıyı bulacak bir ağırlığı ayarlamanız lazım. Yani başlarda bunu deneme yanılma yöntemiyle yapabilirsiniz. Tabii benim verdiğim örnek e, bench press, daha halterli bir e, hareket. Bunu makinalarda çok daha rahat belirleyebilirsiniz. Onların her birinde böyle beşer, onar kiloluk ağırlıklar var. Bunları takarak kolayca kaldıracağınız ağırlığı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar vurgulayalım. Neye dikkat ediyorduk ağırlığı belirlerken? Bir, tekniğin bozulmadan yapılması çok önemli. Yani bir ağırlık belirlediniz, hareketi yapıyorsunuz ama hareketin tekniği tamamen bozuldu ve sakatlanma riski dahi oluşabilir ve istediğiniz şekilde kası strese sokamaz ve çalıştıramazsınız arkadaşlar. O yüzden e, ne yapacağız? Doğru teknik yapabileceğimiz ve programdaki sayı kadar yapabileceğimiz bir ağırlıkla e, çalışmak istiyoruz. Eğer tekrar vurgulayalım, kaldırdığımız ağırlık çok rahat yapabiliyorsak, on beş yirmi tekrar yapıyorsak o zaman kiloyu biraz arttıracağız. üç dört tekrarda kaldık, çok zorlanıyorsak kiloyu biraz düşüreceğiz ve uygun ağırlığı bulacağız arkadaşlar. Uygun ağırlık çok önemli. E, bu sizin hem kuvvet gelişiminizi belirleyecek, hem kondisyon gelişiminizi belirleyecek. İşte kaslarınızın, bağlarınızın, tendonlarınızın daha sağlıklı, daha güçlü olmasını sağlayacak ve ilerideki daha zorlu antrenmanlara sizi hazırlayacak. Evet, umarım anlaşıldı sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili de, e, bu konuyla ilgili de kanalımıza yine farklı videolar var. Bunlara da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.